Arkadaşlar, Müberra'nın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere rengarenk çıtı pıtı modelle karşınızdayım. Modelimin yapımı aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayınız. Abone olmak ücretsizdir. Abone ol butonundan abone olmayı unutmayınız ve desteklerinizi esirgemeyiniz canlar. Şimdi yapılışına geçmeden önce ip numaralarımızı size belirteyim. 267 yeşil suni ipek ip, 510 nar çiçeği rengi, 98 mor rengim ve 713 sarı tonum başlıyorum. Şimdi 267 yeşil ipimle alt kısmını yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ilk başta bir zürafayla şöyle kamerayı daha doğru ayarlayayım. Şimdi arkadaşlar iki tane zürafa ile başladık. İpimizi tersine alıp birinci zürafaya geçiyoruz. Aynı yere bir tane zürafa yapıyoruz. İkinciye de aynı şekilde zürafa yapıyoruz. İpimizi tersine aldık. Aynı yuvaya aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Bir zürafayla tekrar ipimizi tersine aldık. Son kez dördüncü sıra olarak bir zürafa ile başladık. İkinciyi de yaptık. Gördüğünüz gibi tersine alıp sadece renk koymamız için, çiçek koymamız için yuva bırakıyoruz. Bir tane en baştakine değil ikinciye batıyoruz. Şimdi arada 3 tane zürafa bırakıp tekrar aşağı iniyoruz. Bu şekilde arkadaşlar şimdi küçük sinek kanatlarımızı, çiçeğimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar 713 olan sarı tonumuzu alıyoruz ve düğümümüz görünmesin diye ters bir şekilde düğümlüyoruz. Bu şekilde önce küçük bir pırpırla yuvaya başlıyoruz.
İpimizi tersine alıp bir tane sinek kanadı yapıyoruz. Yine aynı şekilde bir pırpır yapıp tersine alıyoruz. Tekrar yuvaya iniyoruz. Yine aynı yuvaya üçüncü kez bir pırpır yapıp bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle rengarenk istediğiniz modellerde, istediğiniz renk tonlarında koyabilirsiniz. Ben bu şekilde kullanmak istedim renk tonlarını. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, Instagram sayfam Müberra Kehya, takip etmeyi unutmayınız. Orada ayrıntılı videolarda da mevcuttur. Abone olmayı unutmayınız. Beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.